Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Elazığ Sarıkamış köyündeyiz. Ablama katkı olsun diye bir video çekeyim dedim. Böyle suların içinden geçiyoruz. Böğürtlen toplamaya çıktık. Biraz böyle tur attık dağlara. Sonradan dedim neyse ablama bir video çekeyim de kanalına katkım olsun. Böyle. Ama gittik ama dağlara taraf hiç böğürtlen yoktu. Şöyle göstereyim. Önceki bulunduğumuz yerde bayağı vardı. Ama işte biz biraz ileriye gidelim dedik. Gittiğimiz yerde de maalesef yoktu pek. Bir yandan orada da koyunlar, keçiler geliyor. Böyle ayağımıza da botlar giydik. Çünkü hem diken var hem de ayakkabıyla veya terlikle gezmek çok zor. Hem de e, yılan falan var. Hatta biraz önce bir yılan yakaladık. Şu tarafa gidelim. Evet böyle. Kaynanamgildeyim. Böyle size etrafı göstermek istedim. Ablama dedim bir video olsun maksat. Evet. Güzel mi bunlar? Yo. Geçmiş, burası da geçmiş. Biraz böğürtlen toplayalım. Reçel yapalım dedik ama buralarda hep geçmiş hiç. Son el olduğu için bayağı kötü olmuş. Ne yapalım artık, biraz toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Yani biz kendimiz aslında şey yaptık da reçel yaptık ilk çıktığı zaman. Bu kaçıncı verim? beş altıncı verim falandır. İlk verim değil yani. Daha çünkü güz. Havalar iyice soğudu. Ta yazın başında olmuştu artık. Yaz bitmek üzere. Bitti gerçi iyicene. Dün biz sobaları bile kurduk köyde.
Geldik birkaç gün değişiklik olsun dedik çocuklara, hava iyice soğumadan. Biraz benim kız oynasın, eğlensin dedik. Bunu işte şey için toplayalım dedik. En azından biraz reçel yapalım, satarız diye düşündük. O yüzden. Ama tabii toplayabilirsek bir kova topladık diğer o ilk topladığımız yerde. Böyle göstereyim bakın. İyice artık öyle olgunlaşmış ki hamur gibi. Artık şey olmuyor yani. Tek tek bile gelmiyor. O derece hamur gibi olmuş. En azından satarız bir tur. O yüzden bu kadar düştük derdine ama bakalım. Bunlar da hep kurumuş. Var mı orada? Evet. Tamam. Neyse biz biraz daha arayalım. Bulunca tekrar size gösteririm. Böyle etrafı göstereyim. Şu dağlara ta gittik yani, oralara hep. Dağları gezdik. Yaklaşık bir saat, iki saattir falan dolaşıyoruz. Bakalım, bak bunlar büyükmüş. Neyse birazdan görüşürüz. Evet. Yine biraz olmaz dedik ama birazcık topladık. Bu işin içindeyken de hiç şey yapılmıyor. Yani böyle video çekilmiyor. Nereden ineceğim? Ben oradan hayatta inemem. Oradan geleceğim. Bu nasıl yerler, ben nelerle sınanıyorum sabahtan beri bir bilseniz. Vallahi.
Evet, böyle geçeceğim ama nasıl geçeceğim? Hey, ay, ay, ay. Kurbağanın. Kurbağa tam ayağımın dibinden <laughs> geçti. Ay çok korktum. Ay tam ayağımın üstüne bastı geçti hayvan. Tabii böyle sularda kurbağa falan çok var. Dediğim gibi yani biraz video çekmek istedim ama böğürtlen toplarken de yani video çekmek imkansız gibi bir şey. Çünkü hem diken hem batıyor hem rengini veriyor. O yüzden çok zorlandım. Bu da en son dibinde kalan. Şimdi asıl topladığımızın yanına gidiyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. Bu arada bizim köyümüz de yani <clears throat> takdire şayan. Böyle görüyorsunuz. Dağdan gelen sular. Ay vallahi yoruldum. Belim hep ağrıdı. Ne zamandır böyle bir yürüyüş yapmamıştım. Böyle dağ bayır dolanmamıştım. O yüzden çok iyi geldi. Eğlendik. Kızım da kaynanamın yanında. Benim için de güzel bir yürüyüş oldu. Böyle artık hava kapanmak üzere. Kararıyor yavaş yavaş. Geciktik de aslına bakarsan biraz geç de geldik. O yüzden gece kaldık. Ama ne yapalım artık biraz idare edecek kadar topladık. Ve onu reçel yapıp satabilirsek iyi olur. Gerçekten harika bir yer. Burayı her zaman sevmişimdir ve içinde suyu balıklar da var. Kurbağalar var, balıklar var. Ya da düz yol pek olmadığı için içinden geçiyoruz. İyi ki bunları giymişim. Harika yani. Böyle su buradan ikiye bağlanıyor. Bir daha ayrılıyor. Kargalar ötüyor. Gaklıyor. <laughs> Ben biraz önce o şeyde çok korktum. Kurbağada. Şimdi diyeceksiniz bu ne böyle her yerden bir su bir şey. Tarlamızın girişine su almış. Normalde su bu taraftan geliyordu. Buralar kuru yoldu. Bu taraftan almış, o yüzden böyle tarlamızın girişi biraz sorunlu. Gerçi traktörle falan geldiğimizde bir sorun olmuyor ama böyle göstereyim. Gün batıyor. Böyle suyu da geçiyoruz. Aynı şeye döndüm. Türk filmlerine. Yeşilçam. Evet, burayı da en sevdiğim, eşim tarafının en sevdiğim bahçesi diyebilirim. Gerçekten buralar da hep işte böğürtlen de topladık. Yarım yamalak, tam da değil. Bak sana diyorum, biz gitmeseydik orada daha iyiydi. Evet. Bunları toplamışız. Biraz da bunu koyalım. Heh. İyi gün bereket. Neyse, şimdilik bu kadar. Böğürtlenlerimiz de bitti. Daha çok yoruldum gerçekten. Hiç konuşmaya halim kalmadı. Yine ablama bir video arası bir tatlı sohbet olmuş oldu. Hepinizi seviyorum ve iyi akşamlar diliyorum.